Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videonun konusunun ismi fazla protein yersem şişmanlar mıyım? Ve benim cevabım evet. Evet, çünkü neden diye sorarsan bu kutunun içinde protein var. Tabii ki markayı her zamanki gibi göstermiyorum. Bunun içinde kalorim vardır. Mantıksal da şunu düşünebiliriz. Siz fazla kalorini bundan bile alsanız yine kilo alırsınız. Yani şimdi bazıları düşünüyor ki ben low carb yaparsam o zaman proteini 500 gram yersem o zaman yine de kilo almam, ama öyle değil. Yani <laughs> dediğim gibi mantıksal bunun içinde de, bu kutunun içinde de protein olduğu için bunun dozunu da tabii ki abartmamak lazım. Şimdi siz low carb diyeti yapıyorsanız o zaman size gerçekten şunu öneririm ve tavsiye ederim. Her zaman benim yaptığım bu ve bu şekilde yaptığımda da tabii ki en iyi sonuçlara varabildim. Ondan size de bunu öneririm. Yemeğinizi yapın sabahtan ve aynı yemeği her zaman aynı zamanlarda, yani aynı zamanlarda olmasa ama her gün aynı yemeği yemeye çalışın. Fazla protein olmasın, az protein olmasın. Şimdi bazıları diyet yapıyor, low carb diyeti yapıyor diye zannediyor ve bazen biraz fazla karbonhidrat yiyor, bazen biraz az karbonhidrat yiyor. Diyet yapacaksanız ve siz bir güzel bir vücuta sahip olmak istiyorsanız ve sonuçlarını da bilmek istiyorsanız o zaman aşağı yukarı her gün aynı şeyi yemelisiniz. Şimdi siz bir fazla yerseniz, bir az yerseniz, bir proteini fazla olursa, bir biraz az olursa, karbonhidratı ve yağlara da fazla az olursa o zaman bu dengesiz olur. O zaman da tabii ki istediğiniz sonuçlara varamazsınız. Yani çok normal. Ben şimdi her gün mesela 20 kilometre koşarsam o zaman kondisyonum ne kadar iyi olduğunu bilirim. Ama şimdi bazen 10 kilometre koşarsam, bazen de 5 ve 15 kilometre koşarsam o zaman aynı sonuçlara elde edemem. Aynısı da fitnesslere geçerli. Siz şimdi mesela ben günlük 220 gram protein içiyorsam o zaman her gün niye 220 gram içmeyeyim ki? Mesela iki tane shake yapıyorum. Shake'in tanesi 55 gram, etti 110 gram. Gerisini de yemekten yiyorum. Yani mesela pirinçten yiyorum ya da tavuk göğsünden yiyorum. Ama o zaman biliyorum ki her hafta mesela 300 gram, 400 gram ya da 500 gram yağ eriteceğim. Ama şimdi bazen konuya yine geri dönelim fazla genişletmeden. Proteininizi her gün aynı yiyin. Yani proteine de dikkat etmelisiniz. Siz şimdi sıfır Karbonhidrat yeseniz ama 500 gram mesela protein içerseniz ya da yerseniz o zaman da yağlanırsınız. Bunu bazıları bilmiyor. Ona dikkat edin. Yani siz şimdi low carb yiyorum diye seviniyorsanız ve proteini gerçekten aşırı bir yükseltiyorsanız o zaman o da olmaz. Tabii protein yükselmesi lazım. Low carb yaparsanız her zaman protein oranı yüksek olması lazım. Ama bunun da bir tabii ki aşılmaması lazım. Şimdi bunu aşırı bir derecede yaparsanız o da olmaz. Yani benim size önerim mesela ne diyeyim, 250 grama proteini günlük geçmeyin. Tabii ki o her insana göre, her erkeğe göre değişir. Ama benim size önerim 250 gramı geçmeyin. Bunu size önerim. Yani konuya noktalamak için proteinini, yani low carb yapıyorsunuz diye proteini aşırı bir şekilde yemeyin ve içmeyin. En fazla günlük 250 gram yiyip ve içebilirsiniz ama o kadar aşırıya patlamayın. Evet, videonun sonunda geldik. Sorularınız falan olursa o zaman videonun altına atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kendinize iyi bakın.